Plastik şişede bekleyen su yirmi dört saatten sonra sindirim sisteminizi zorlamaya başlar. Suyu plastik şişede bir gün bile bıraksanız içinde bakteri üretimi başlar. Bağırsak çubuğu, streptokoklar hatta mantarlar çoğalır ve şişenin içinde küçük bir mikro alan oluşur. Çoğu kişi eski suyu döküp taze su koymanın yeterli olduğunu zanneder. Oysa mikroorganizmaların bir kısmı şişenin iç yüzeyinde kalır ve çoğalmaya devam eder. Böylece siz temiz su değil bağırsakları ve bağışıklığı zayıflatan bir karışım içmiş olursunuz. Bu karışım mideye iner, mukozaya yapışır, enzimlerin çalışmasını engeller ve iltihabi durumu tetikler. Vücut içeriden bozulmaya başlar, sadece sindirim değil cilt, damarlar ve beyin de etkilenir. Biz Bolotova Merkezi'nin de bu durumu dengelemek için Balzam Bolotova ile bir kür yapılmasını öneriyoruz. Mide asitliğini toparlar, mukozayı temizler, mikroflorayı destekler ve bağışıklığı güçlendirir. Böylece plastikten gelen yükü azaltmak ve sindirimi normale döndürmek mümkün olur. Yorumlara balzam yazın, size Balzam Bolotova ile ilgili bilgileri özel mesajla göndereyim.